Emir Sultan, Emir Sultan, ne güzelsin Emir Sultan, ne güzelsin Emir Sultan, Emir Sultan, Emir Sultan. Savaşlarda yardım ettin o padişahlara, o padişahlara, o padişahlara. Emir Sultan, Emir Sultan, seviyorum seni Sultan. Emir Sultan, Emir Sultan, padişahın kızına layık olmuşsun sen Emir Sultan. Ne güzelsin şu hayatta, huzur buldun Emir Sultan. Ne de güzel kerametin, baldan tatlıdır Emir, baldan tatlıdır Emir. Emir Sultan, Emir Sultan, bizleri de ziyaret eyle, gönlümüzü sohbetinle hoşnut eyle Emir Sultan. Bizler de seni ziyaret edelim ya Emir Sultan. Bursa'na güller doluyor, nurunu aydınlattın sen. Bursa'na güller doluyor, nurunu aydınlattın. Ben senin sevdana geldim, ayrılamam Emir Sultan. Şu kapını açmışsın ya, herkese yar Emir Sultan. Ben seni çok seviyorum, canım kurban Emir Sultan. Sen benim ciğerimin yarısısın Emir Sultan. Gönlüme cehennem yerine cennet olsun Emir Sultan. Muhammed'e güller veriyorum senin aşkından. Emir Sultan, Emir Sultan, canım benim Emir Sultan.